Aile hayatı hakkında merak ettiğiniz her konu Aile Bebek'te.
Anne babalar için yeni doğan döneminde bebeklerinin ve çocuklarının gözleriyle ilgili sık sık kafalarını karıştıran soruları aile bebek için cevaplamaya çalıştım. Konjenital glokomdan da bahsetmek gerekir. Çocuk bebek muayenesinde çok önemli. Şimdi bazı bebekler gözleri iri doğarlar ve aile bundan da biraz memnun olur, hani iri gözlü diye. Ama kornea çapı çok önemlidir. Kornea gelişimini 1 yaşında genelde tamamlar. 8-10 milimetre gibi olan çapımız daha büyük olarak görünürse burada mutlaka glokom araştırılmalı. Büftalmi dediğimiz göz tansiyonu doğuştan olan tansiyonda genetik faktörler de söz konusu ama 8 binde bir, 10 binde bir olsa da görülme olasılığı var. Gözleri büyük, iri olan bebeklerde mutlaka bir yaşına beklenmeden mutlaka göz doktoruna gitmesi gerekir. Bunun da erken tanısı cerrahidir ve cerrahiyle çok iyi sonuçlar alınır. Geç kalındı mı optik atrofi dediğimiz görme sinirine baskı yapar ve çocukta, bebekte körlük kaçınılmaz olur. Bunun dünyada çok örnekleri var. Konjenital glokomla kör olan çok ünlü insanlar da var dünyada tanınmış ve sadece tedavi edilme şansı olmayan kişiler demek doğru olur.
Sağlıklı yaşam için gerekli tüm bilgiler ve uzman yorumlar Medikal TV'de.